Mahmut ne yapıyorsun?
Yumurtaya, yumurtayı çıkarıyorum.
Hı? Hı?
Açıyorum yani.
Yumurtayı açıyorsun. Ertuğrul sen ne yapıyorsun?
Lan bu nasıl? Soyulmuyor. Benim tırnak, tırnaklarımı kestirdim ben. Kes.
Evet, hadi soy.
Soyun.
Aferin, çok güzel soyuyorsun.
Ben senden de mi çok güzel soyuyorum?
Evet, benden de çok güzel soyuyor.
Kırıldı kırıldı. Adam değil.
Aa evet. Hadi öbür.
Saydım.
Yiyecek misin ya?
Gördünüz mü?
<gasps> Ertuğrul sen ne yaptın?
Adam kırarak yiyor.
Adam kırarak soyuyor.
Oğlum adam yıkın arkadaşlar yıkın.
Evet tamam tamam. Şimdi Ertuğrul yiyin. Herkes soyduğu yumurtasını da yesin. E, evet Mahmut öbürünü de soyabilirsin. Soy bakayım. Tamam soy soy. Soy soy. Yarım yarım soyun. Yarım soy. Tamam yarım soyun. Ha. Mahmut başla biraz soy.
Anne soyunmuyor ya.
Evet ah. Birazcık. Hadi herkes yumurtasını yesin. Evet Mahmut yumurtayı soyuyor. Oo Mahmut çok güzel.
Ve anne ben sarı şeylerini istiyorum ya.
Evet. Ne yapıyorsun?
Ben sarı şeylerini yiyeceğim.
<laughs> Ertuğrul çok güzel soyduğu için e, hep kabuklarını da koymuş. Ağzına kabuklar geliyor.
Ben böyle yiyeceğim.
Düzgün ye. Dökme.
Kusacağım.
Hayır. Yumurta çok iyi. Mahmut çok güzel soyuyorsun.
Açıl.
Oo.
Ama birazcık kalmış içinde.
Hmm.
Neyse olsun.
Hayır kırma. Yeter. Yumurtanı bitir.
Şu şurada kalsın. Ama ben yiyeceğim.
Yumurtanı bitir.
Şimdi yapacağım anne.
Hmm, aferin Mahmut'a.
Ama mam nasıl del?
Yumurtanı bitir.
Ama bak mam nasıl delmiş. Bak.
Yumurtanı bitir.
Ama mamda bak delmiş.
Sen deldin. Gördüm ben. Gördüm.
Aa.
Evet yumurtanı bitir hadi. Ye ye.
Ha beni de. Bak. Bunlar burada.
Hayır öyle bölme. Bölme, ısır ısır ye.
İçine koyacağım.
Isır ısır ye Mahmut hadi.
Anne içine koyacağım.
Yapma Mahmut, öyle yaparsan yemezsin sen biliyorum.
Yerim.
Hadi ye göreceğim. Hı. Ye düzgün.
Yok yemeyeceğim.
Temiz. Yer misin Mahmut?
Yemeyeceğim ya.
Çabuk gel. O yumurtalar araya gitmez. Çabuk gel. Beri gel. Çabuk ye. Ertuğrul'a.
Anne bok gibi.
Hayır çok güzel yumurta.
Şaka.
Hadi gel beri. Beri sofrayı al. Dökülmesin kokar yumurta.
Hmm.
Ertuğrul sen. Ertuğrul. Evet yumurta yiyor Ertuğrul yumurtasını.
Yarak gibi yok.
Hmm.
Evet, Mahmut, Mahmut yesin görelim.
Ama önce Bak böyle.
Hı. Nasıl yenecek o?
Bu kadar, bu kadar da söylüyorum ya.
Ay, çok ısır. Oo Mahmut hepsini bitireceksin. Mahmut nasıl hepsini bitiriyorsun sen? Aferin Ertuğrul.
Elime vurdum o.
Çabuk ye ye. Hmm, bana bak. Hmm. Ertuğrul.
Var. Ha.
Hayır Ertuğrul düzgün al ya. Hayır saçını sakın. Sakın saçınıza yumurta falan sürmeyin. Kokar bak. Ha. Kızarım Mahmut, kızarım. Hı, hadi.
Merhaba.
O parçaladıklarını hep yiyeceksin Mahmut sen.
Ben.
Parçalamadan düzgünce ye.
Ben.
Ellerini sürme oraya.
Ben.
Ertuğrul. Hı. Al.
Ne? Görüyor musun?
Al eline Ertuğrul. Evet ma. Al elini. Evet Ertuğrul nasıl yiyor bak. Oo, oo Ertuğrul. <laughs> Ertuğrul nasıl yapıyor? Sakın dışarı çıkma sofranın içinden. Çok çok çok. Ha. Mahmut gel. Mahmut gel. Ertuğrul'un yediğini göreceğiz. Evet Ertuğrul'un yediğini göreceğiz. Döktürme Ertuğrul.
Hemen yiyemem başta.
Mahmut'un da yediğini görelim. Beri gel. Yavaş. Allah'ım her tarafı batırdı ya. Hepsini birden niye soktun ağzına? Ye.
Anne kusacaktım. Bu arada bütün her şeyin işlerini
<laughs> Az sokaydın ağzına. Hadi ye. Ye. Onlar da ye. Çık.
bu şeyleri bile. Karnım ağrıyor lan bu ne?
Hadi.
Anlat anlat anlat.
Evet Mahmut gelir misin? Mahmut gel bakayım buraya. Elini çırp ve git yıka elini. Yıka sabunla yıka, tamam mı? Mahmut gel buraya bakayım. Bu yumurtalar bitecek. Gelir misin? Mahmut gelir misin? Mahmut çabuk ol. Bekliyorum. Burada bekliyorum. Bekliyorum. Çabuk ol Mahmut. Yıkadın mı elini? Ay yıkamamışsın. Çabuk elini yıka, ağzını da yıka. Yumurta kokudur.
Kokusu bana ne? Ama gidemez.
Mahmut ceza yiyecek. Yumurtasını bitirmediği için.
Ne yiyeceğim?
Suyu böyle içenler nefes alamıyorsunuz. Ben alıyorum.
Anne ne yiyeceğim?
Ceza.
Ne yiyeceğim yani?
Ceza. Ceza vereceğiz sana.
Ceza mı? Ne yiyeceğim?
Hadi yeme, yumurtanı bitir.
<laughs> Ne cezası?
Göreyim bir. Bilmiyorum, o zaman görüşürüz. Ertuğrul lokur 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 lokur.
Ha, söyle, söyle.
İşte bilmiyorum.
Ne, söylemezsen yiyemem.
Ceza.
Ne ceza?
Ceza. Bundan sonra sana hiç şırdan yok.
Ya!
Aa, tamam. Aa, üzerime yumurta kokutacaksın. Aa, aa, aa. Tamam hadi ye, ye bitir. E, bitirirsen, yersen orayı bitirirsen alırız. Hadi.
Ee,
O ne lan?
ben şimdi anne su içme.
Hadi Mahmut, seni bekliyorum.
Aa, su, su içmeden geğireyim mi?
Hı. Ertuğrul nasıl yapıyor? Ertuğrul çok ayıp.
E, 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 e,
<laughs> Yeter. Yeter. Öleceksin lan. Yapma, yapma ya. Tamam yapma.